Dün yaptığımız şey aslında bisiklet sürmekten daha zordu. Onun için daha çok yoruldunuz. Bugün o yorgunluk kalmayacak. Hele bisiklet sürdüğünüz zaman hiç kalmayacak. Şimdi sele ağrısı olur. Sebebi de şu. Buraya ister istemez oturuluyor. Vücut ağrı baskısı yapılıyor ama aslında biz bisiklette oturmuyoruz. Bu oturma aracı değildir, destek aracıdır. Onun için bugünkü eğitimde size yapacağımız şey seleyi çıkartmak. Yani psikolojik olarak da çıkartıyor. Çünkü bu olduğu sürece her zaman oturmaya gidiyorsunuz. Sele yok. Şimdi yapacağımız şey yine dünkü bahsettiğim gibi aslında daha basittir. Yolda yürümek dediğimiz şey yine aynı. Sağ ayağımızı koyuyoruz. Bunu yer gibi düşünün. Yani ayağımızı koyduğumuz yer pedal ama sol ayak bakın ne kadar açıksa o kadar iyi. Bak açtığım kadar bisiklet tutmama gerek kalmıyor. Görüyor musunuz? Kendi dengesini böyle sağlıyor. Buradaki hedefimiz ayağımıza baskı uygulamak. Yani kendimizi itip çıktığımız zaman diz kapağımızı kitlemek. Amacımız pedalın üzerine çıkmak. Bizim hedefimiz pedalın üzerine durmak. Yani vücut ağırlığını pedala vermek için bir çalışma yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Küçük küçük. Önce küçük küçük ilerleyin. Burada aslında yaptığımız ne biliyor musunuz? Tartmak. Ayağımı tartıyorum. Hissediyorsun. Tart. Sonra hız al. Ama bunlar da hızlı olur. Hız aldığınız anda üzerine çık. Bunun üzerinde durabilen bisiklet sürebilir. Çok yoğun yapmanıza gerek yok. Şöyle fazla yol gitmenizden bahsetmiyoruz. Beklentimiz şu. Sağ ayağın üzerine diz kırık değil. Yani şöyle değil. Diz kapağınızı kitleyerek ağaç duruşunda da olduğu gibi değil mi? Diz kapağı kilitlenecek şekilde üzerine dikilmeniz. Bunu ağaç duruşu içinde düşünebilirsiniz. Bunun üzerine nasıl dururum? Sanki yukarıda bir şey varmış gibi. Ona doğru yükselir gibi. Yapacağınız şey, bu kafa çok önemli. Bakın burada olursanız çıkamazsınız. Kafa önde olursa bu hareketi unutun.
Bisiklete baktığınız sürece. Her zaman bakış karşıya ve yukarı çıkacağız. Şimdi göstereyim bir de. Kendimi öne doğru ittim, süzüldüm ve üstüne çıktım. Beklenen şey sağ ayağın üzerine çıkmak ama sol ayak ne kadar açık olursa o kadar dengedesin.